Onlar güce taparlar, güçlünün önünde secde ederler. Her dönemde kraldan fazla kralcılık yaparlar. Güçlü kim olursa olsun fark etmeksizin ondan yana olur. Güçsüz kim olursa olsun ona karşı olurlar. Onlar için sivil ya da askeri yönetim fark etmez. Onlar için demokrasi, faşizm ya da başka bir rejim fark etmez. Güç kimin elindeyse o eli öperler. Öpmek için kuyruğa girerler. Ancak güçten düşeni de hiç affetmezler. Hatta ilk tekmeyi vurmak için birbirleriyle yarışa girerler. Mesela ülkemizden örnek verecek olursak şu an günümüzde Fethullahçılar ülke yönetimini ele geçirmiş olsalardı Fethullah Gülen'e tapacaklardı. Onu kendilerine kıble yapacak, onun önünde secdeye duracaklardı. Çünkü onlar güce tapanlar tarikatından, güçlüye secde edenler cemaatindendir. Nitekim onlar şimdi güçlü olduğu için Tayyip Erdoğan'a tapıyorlar. Daha doğrusu ona değil, onun gücüne tapıyorlar. Onun gücünden faydalanıp mevki, makam sahibi olmak, servet sahibi olmak için çıkarlar sergiliyorlar. Eğer Tayyip Erdoğan güçten düşerse ilk tekmeyi vurmak için birbirleriyle yarış halinde olacaklardır. Bu örneği ilerleyen kısımda anlatacaklarımı daha iyi anlayabilmeniz için verdim. Yani amacım siyaset değil. Kişisel görüş belirtmek gerekirse politikacıları da sevmem zaten. Türk Dil Kurumu birine çok değer vermek şeklinde tanımlıyor tapmak kelimesini. İnsanlar neden tapınır? Olaya psikolojik açıdan bakmak gerekirse güçlü olmanın zıttı zayıf olmaktır. İnsan denen canlılar doğası itibariyle zayıf bir varlıktır. Bir solucan, bir böcek tabiatta insandan daha kolay yaşayabilir. İnsanların hayatta en önemli iki görevi vardır. Birincisi neslini devam ettirebilmek için üremek. İkincisi ise hayatta kalmaktır. Hayatta kalabilmesi için güçlü olması gerekir insanın. Bu ilk çağlarda da böyleydi, şimdi de böyle. Hiç kimse ölmek istemez. Darda kaldığında veya denize düştüğünde hep bir şeylere tutunmak isterler. Aynı zamanda insan diğer canlılara oranla sosyal bir varlıktır. Birlikte yaşamın olduğu her yerde mücadele, kavga, kıskançlık ve rekabet olur. iki bin on beş yılında askere gittim. Askere gidenler bilir, orada hep tertipçilik olur. Üst devreler yeni gelen alt devreleri hep ezerler. Nöbet, temizlik hep çömezlere yaptırılır. Bölüğümüzde de on iki yıllık asker Faruk diye biri vardı. Adam antisosyal kişilik yapısına sahip birisiydi. Yani kabadayı. Askerlikle alakası bile yok. Kimse ona ses çıkaramıyordu. Bu acemi askerler Ferdi abilerinden yardım isterler. Ferdi abileri de onların koruması olmuştu. İşin iç yüzünü sonradan öğrendim. Acemi askerler Ferdi'nin cebine para koyuyor. Ferdi de onları üst devrelere karşı koruyordu. Ayrıca kendileri ayrımcılığa, kötü muameleye maruz kalan bu alt devreler zaman geçip üst devre olunca yeni gelenlere aynı şekilde davranırlar. Gücü ele geçiren canavara dönerdi.
Günümüzde pek var mı bilmiyorum ama ülkemizde gelinler çok ezilirdi. Gelin gelir, kaynanası onu paspas gibi ezerdi. Aradan yıllar geçer, gelin yaşlanır, oğulları olur. Bu sefer kendisi otorite yani güç sahibi olur. Kendisi de oğullarını evlendirir. Önceden yaşamış olduğu bütün sıkıntıları kendi gelinine de aynen yaşatır. Aslında beklentimiz kendisi bu kadar sıkıntı yaşamış. Aynısını gelinine yaşatmamasıdır. Ama o tam tersini yapar. Bu döngü gelenek haline gelerek yüzyıllarca sürdü. Fakat günümüzde gerek insan hakları olsun, gerekse kadınlara verilen haklar olsun, bu durumun önüne geçmeyi sağladı diyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı sırasında toplama kamplarında Naziler birçok Yahudi'ye görev ve yetki vermişler. Bir süre sonra bu görevli Yahudilerin kendi dindaşlarına Nazilerden daha fazla işkence ve eziyet ettikleri görülmüş. Ne yazık ki insan içgüdüsel olarak güce ve güçlüye tapmayı sever. Güç onlarda egoyu besler. Egonun besin kaynağı güç ve iktidardır. Milletvekili seçimi öncesi kuzu gibidir. Eğer partisi seçimi kazanırsa onun yanına yaklaşamazsınız bile. Hitler'i Hitler, Nemrut'u Nemrut, Yezid'i Yezid yapan aslında güce tapan halklardır. O halkın sayısı çoğaldıkça güçlü iktidarlar gücüne güç katarlar. Ta ki halk bir şeyleri sorgulayıp asıl gücün kendisinde olduğunu görene dek. Her insan içindeki ve dışındaki gücü kolay kolay kontrol edemez. Güç baş döndürür, insanı zehirler. Firavun'a piramitleri yaptıran bu güçtü. Cengiz Han'a elli milyon insanı öldürten bu güçtü. Herkesin içinde bir Hitler, bir Cengiz, bir Nemrut yatıyor. En iyi, en kibar, en güzel siyasetçi veya yönetici gücü kontrol edilen ya da gücü elinden alınandır. Şunu unutmamak lazım ki zihinsel anlamda orta ve alt sıralardaki insanların büyük çoğunluğu hep güçlünün yanında yer alırlar. Piyangodan para çıkınca akraba sayınızın artmasının sebebi budur. Zengin olunca gücünüz ve yalakanız artar. Para, mevki, makam, iktidar gücün değişik versiyonlarıdır. Bir insanı tanımanın en iyi yolu ona güç vermektir. Şimdi çevrenizde güçlüyü alkışlayan, öven, metheden kişilere dikkat edin. İktidar değişsin, güçlü zayıf düşsün. İlk tekmeyi kendileri atarlar. Denizde fırtınaya yakalandınız, geminiz batmak üzere. Böyle bir durumda çocuklar annelerine sığınır. Büyükler ise kendi inancındaki Tanrı'ya dua ederler. Böyle bir durumda çok az insan geminin batmasından sonraki olasılıkları değerlendirir. Çaresizlik, zayıflık, acizlik sizi güce tapmaya mecbur eder. O güce ulaştığınız zaman da tam bir zalime dönüşebilirsiniz. Çünkü zalimin tek dayanağı güçtür. Kanunlarla, baskılarla çevresine hükmeder. Kendisine tabi olmayanların sonu ise büyük acılar çekmektir.
Ünlü Müslüman boksör Muhammed Ali ülkemizdeki birçok insan tarafından sevilir ve sayılırdı. Ancak Muhammed Ali'nin neye nasıl inandığını bilselerdi, onu sevdikleri ve saydıkları için utanç duyarlardı. Onun inandığı ve taptığı şey Tanrı değildi. Tanrı olduğunu iddia eden ve siyahilerin gücünü arkasına almış olan Nation of Islam hareketinin lideri olan Elijah Muhammed'ti. Geçmişte Amerika'da beyazlar ve siyahiler birbirlerini şeytan olarak tasvir ederlermiş. Elijah Muhammed de Nijerya'dan Amerika'ya göçmüş siyahi bir Müslümandır. O dönemlerde beyaz ve siyahi çatışmaları çok olduğundan dolayı Elijah bir grup kurarak siyahilerin güçlerini İslam altında birleştirmeye karar verir. İlk başlarda her şey güzel gider ve Elijah Muhammed gün geçtikçe gücüne güç katmaya devam eder. Kitaplar yazar, mitingler yapar, makaleler yazar. Sadece Amerika değil tüm Afrika onu tanımaya başlar. Ve güçlü olduğu için siyahi Müslümanların birçoğunu etrafında toplar. Ancak onun İslamiyet anlayışı normalden çok farklıdır. Elijah kendisini peygamber olarak nitelendirir. Haliyle güç elinde olduğu için de ona inanan hiç kimse sorgulamayı dahi düşünmez. Hatta çok yakın çevresi onun yeryüzüne insan suretiyle gelmiş Allah olduğunu iddia eder. Yani güç zehirlenmesini iliklerine kadar hissetmiş biridir Elijah Muhammed. Sırf güçlü bir siyahi olduğu için milyonlarca inananı vardı. Sadece alt grubu değil, tanınmış siyahileri de yanına çekerek her kesimi etkisi altına almayı başarmıştı. Belki adını duymuşsunuzdur, ünlü siyahi Malcolm X bunlardan biridir. Malcolm X sonunda bu reform hareketine karşı çıkmış. Hatta ondan dolayı Muhammed Ali tarafından kafir ilan edilmiş. Daha sonra da bir suikaste kurban gitmiştir. Amerikan polisi suikastı yapanları yakalayıp bilgilerine ulaştığında hepsinin Nation of Islam hareketi üyeleri olduğunu belirtmiştir. Güce tapanlar için ırkı, cinsi önemli değildir. Bunun en güzel örneği Malcolm X'in bizzat siyahiler tarafından öldürülmesidir. Şu an günümüzde dahi Amazon nokta com'da satılan Elijah Muhammed'in birçok kitabı var. Hatta kitaplarından birinin ismi de Ben Allah'ın Yeryüzündeki Suretiyim. Bugün güçlü oldukları için onlara tapan ve karşıtlarını hainlikle suçlayanlar, yarın öbür gün güçten düştüklerinde onlara ilk hainlik edecek kişilerdir. En hain insanların en çok güce tapıcılar içinden çıktıkları iyi bilinmelidir.